Is this where I should good?
Ye. Ye.
This is a fine place to start the tale next time. But now it was simply too late.
Bundan ota yeşillendi, sular akıyor ha.
In spite of, or perhaps because of it, the prince found himself profoundly affected by Farah's earlier words and deeds.
Ne yapıyorsun? Oğlum aşağıda ne bekliyorsun Allah aşkına? Ay atış atış şeyler yapma bana.
They had wrought a change in him, slowly supplanting the dark demands of his ruthless alter ego.
Aa şansa bak, buraya da tam tahta koymuşlar. Ne kadar büyük bir şans. Aa burada da tahta var. Aa aşağıda da tahta var. Ne büyük şans ya. Kadere bak. Ben de tam oradan geçecektim. Ay bu adam mal. Ciddiyim bak. Hadi. Tutmasaydın. 1 2 bu kadarmışız. Kuşa bak, dur kaçma Allah aşkına. Ah az kalsın vuruyordum ha. Ne artist yapıyorsun şimdi? Sen neyin kafasındasın? Ha? Adam hocam mı lan? Ben şey diyecektim. Anamıza bacımıza yan gözüne bakın diyecektim. Murat abinin mafya videosuna alıntı olacaktı dediğim olmasın.
You've been so quiet. What's on your mind?
Perhaps she is right.
Where is the prince I used to know? You are a hardened warrior. Stop being so sentimental.
Şu an niye tutmuyorum bir bakar mısınız?
It's not like you.
Were it something I could push away or ignore, I would.
You must try.
Birden şuraya atlasam bir şey olur mu? Beyler böyle bir an yaşanmadı lütfen. Bunlar güçlü mü lan? Değilmiş. Allah kılıç gitmiş. Kılıç kılıç vereyim. Sağ ol. Thank you. Beyler biraz teker teker gelebilirsek beyler çok iyi olur. Teker teker. Zaten teker teker geliyorlar. Şu ikisini karşıma almam lazım. Ha, aldım. Bu hareket. Beyler bu kapak fotoğrafı olur. Oh balta. Balta değil. Neyse. Dikenli bir şey. Mouse 1, mouse 1, mouse 1, E, E. Ama böyle yapıyormuş lan bu hareket. Tamam öğrendim. Mouse 1, mouse 1, mouse 1, E, E. Of of. Benim hareketim ya. Bir kere daha yapacağım. Mouse 1, mouse 1, mouse 1, E, E. Of bir kere daha yapacağım. Dur çok süper. Mouse 1, mouse 1, mouse 1, E, E. Salak duvar.
Ne bir istediğim alanı sıkacağım. Hayır. Çabuk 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 çabuk. Ne yapacağım oğlum? Buradan düz çıkabilir miyim? Evet. Hayır, çıkamıyorum. Ağaçlardan mı? Ağaçlara tutunabilir miyim? Tutunabiliyormuş. Şuradan şu ağaca mı? Şuradan da bu ağaca galiba. Şuradan da buraya. Değil mi? Şansa bak, burası da açık kalmış duvarın. Sonra buradan daha kapanmamış iyi. Buradan buraya. Yine biraz önce çıktım buralardan ya. Bak abi, bu adam ciddiyim ama bak. Oğlum. Bu adam yüzünden oyunu bakacağım lan ben. Ya gözlük çıkınca oyun daha değişti lan. Salak, zıplasana şurayı. Salak. Tamam. Hatta ben neymiş?
Tell me then, what do you believe it is to be a warrior?
It is to hunger for combat, to seek solution with the sword. Do you disagree?
Aşağı attım değil mi lan?
Had you asked me when we first met,
Tıp.
I would have said the same.
Of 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 of.
Now, I am not so sure.
Of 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 of.
Think on it, then.
Rezillik rezillik. Ciddi rezillik. Oğlum kamera açısına bak ya. Şu oynadığım yerin adlı hesabı yok. Direkt atlayacağım, hiç uğraşamayacağım. Yaratın tutat. Ya abi adam duvardan duvara yürüyor. 6-7 kişiye teker teker savaşıyor. He, kocaman yaratık, kocaman yaratık ne? Yaratığa dövüşüyor. 7. bölümde kocaman yaratığı yendi. 2, 3, 4 önceki bölümde kocaman kızı yendi. Buradan buraya attı, ölüyor. Ben ne anlarım oyundan. Basit miydi bu kadar? Ah. Buraya basması kötü oldu çünkü canım yoktu, evet. Zamanı geri alsam alabilir miyim? Hadi bakalım. Keşke öyle yapsaydım. Evet, yetmiyormuş, süper. Harika. Şu an çok mutluyum. Büyük ihtimal öleceğim şu an. İşte yani yaşamak güzeldi. Peki can yetişeyim miyim bakalım. Hayır, yetişemem.
Eğer ölmezsem ki %100, %95 öleceğim. O oyunu her zaman sevmiştim. O adam benim çocukluğumun kahramanıydı. Of. Ölüyorum sandım. Abi ciddiyim, ölmüyorum lan. Abi ölmüyorum lan demesem %100 ölmezdim yani, bak ciddiyim. <laughs> Ya. Hemen başlattı bakayım. Tamam tamam, bir şey yok. İyi lan, bu videoyu editlemeye gerek kalmadı. Dın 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 dın. Ya telif hakkı falan gel neyse. Telif hakkı ne ya? Hakkı hakkı. Atlamayı düşünüyor musun? Çok teşekkürler. Şimdi ben de şu başı öldürme peşindeyim şu an. Buradan buraya. Bir de buradan buraya gitsem. Şuradan düzgün bir atlayış yapsam. O beni fark etmesi. Ben bunu bu sırada öldürebilirsem. 1 2 Kandıramazsın. 3 Dım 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 dım. Bu müzik bana can veriyor. Tıt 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 tıt. Oğlum. Are you? You have gained the wind of sand. Kum rüzgarı o ne lan? O ne oğlum? Senin düşmanın rüzgarın gücüyle parçalayabiliriz. Hançerini çıkar, sonra blok yaparken V'ye bas. Oha! Abi biliyor musun, şu an çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu 7-8 kere bitirdim ben. Bu hareketi ilk defa görüyorum. Ciddiyim, bu hareketi ilk defa görüyorum. Rezillik. Küstahlık yani. Ben çekmişim, ne açıldı? Geri mi dönüyorum buradan?
Evet. Aa, tutmuşum lan. Dın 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 dın.
I think a true warrior fights for something other than himself.
And what of the man that battles to better his own station, to improve his lot in life? Often it is the only way to achieve greatness.
But what you describe is not a man. It is a monster.
I see.
We will have to continue this discussion later.
Allah belanı versin. Hele benim çağırmışsınız. Oy oy oy. Oy düşüyorum. Düşüyorum. Dur. Düşüyorum, tut. Ya bu benim. Dın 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 dın. Ya yine bu müzik aklıma takıldı ya. Hele bana bir ilaç verin. Düzgün müzik dinlemiyorum. Asla müzik dinlemiyorum o yüzden. Oğlum oyun bir yeşillendi, bu ne ya? Nasıl bir görüntü açısı Allah aşkına? Daha düzgün bir kamera açısı yok muydu Allah aşkına? Ya ne salak bir adam bu. Ne oldu oğlum?